Hadi kahve içelim. Serapcığım bak saatlerdir bir şey yemiyorsun, içmiyorsun. Burada böylece duruyorsun ya. Hadi bir kahve içelim, iyi gelir sana ya. Ne olur.
Oğlumu bırakmayacağım.
Tamam. Ama şu anda burada durmamız bir şeyi değiştirmez hayatım.
Uyanacak değil mi?
Tabii ki uyanacak. Hiç merak etme. Ne olur moralini yüksek tut. Kaan genç, kuvvetli çocuk. Atlatacak bunu. Eminim.
Atlatacak, atlatacak benim oğlum.
Tabii ki. Tabii ki atlatacak. Hiç merak etme. Hadi bir kahve içelim. Hı?
Fatih, sen git ya. Her şey için çok sağ ol. Vallahi.
Evet, tamam. Tamam hadi burada bekliyorsun. Ben de hiçbir yere kıpırdamayacağım. Asla kıpırdamayacağım. Burada bekleyeceğim seninle birlikte. Hadi bir kahve içip gelelim. İyi gelir. Hadi.
Ben kalayım ben.
Hadi gel oğlum sen de. Sen gel bir kahve iç hadi.
Anne, ablam gözlerini açtı.
Aşkım. Bir tane. İyi misin?
Anne.
Canım.
Neredeyim ben?
Hastanedeyiz. Altay, gel baban arayacağım.
Niye buradayız?
Konuşuyoruz.
Baba, ablam geldi kendine.
Yağmur. Kızım. İyi misin?
Baba.
İyi misin?
Aa. Ne oldu bana?
Kaza yaptın abla.
Kaza mı?
Çok konuşma istersen, yorma kendini Yağmur.
Nasıl ya? Nasıl kaza yaptım?
Abla yoldaydınız. Oradan şarampole uçtunuz falan.
Altay, Altay, Altay.
Ciddi bir kaza mıydı?
Yok ya saçma, sen ne bakıyorsun buna ya? Önemli bir şey yok. Sen iyi misin?
O kadar mı kötü gözüküyorum ben?
Yo yo. Yağmur çok iyi görünüyorsun. Daha da iyi olacaksın. Şu an var ya sen o kadar iyisin ki o kazaya göre. Allah'ım çok şükür yani. Hiç lütfen yapma ya.
Çok iyisin aşkım.
Ne olur.
Yalnız abla, baygınken bayağı akgün akgün diye sayıklıyordun yani.
Oğlum narkozdan saçmalıyor diyorlar ya, insan saçmalıyormuş. Sen de mi narkoz aldın? Ne yapıyorsun ya?
Yo.
Yanıma gelsene Akgün.
Buradayım Yağmur.
Kaza, <clears throat> en son kazayla ilgili ne hatırlıyorsun?
En son Akgün'ün arabasını aldım ben. Çünkü anahtarı bendeydi.
Ha, niye aldınız Akgün arabasını?
Kaan bir şey söyleyecekti bana.
Önemli dedi.
Yağmur ne dedi? Kaan ne dedi sana?
Kaan. Kaan da arabadaydı. O nerede şimdi? Ha?
İyi.
Kaan iyi hayatım. İyi. Şu anda müşahede altında.
Gerçekten mi?
Evet.
İyi.
Hı hı. Bu kaza nasıl oldu peki?
Selim.
Tam tam yani.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tam arabaya bindim. Kaan bir şey diyeceğim dedi. Sonrasını hatırlamıyorum.
İyi tamam, boş ver, zorlama kendini.
Ben çıkayım artık. Çok geçmiş olsun. Soner'in de çok geçmiş olsun dilekleri var size. Sana özellikle. Gökhan da keza öyle.
Akgün gitme. Gel buraya, burada kal.
Hastamızı dinlendirmemiz lazım artık. Sadece refakatçi kalabiliyor biliyorsunuz.
Selim. Siz Altay'la eve gidin hadi. Ben kalayım burada.
Tamam.
Diyorum ki ben de refakatçi olarak kalayım. Burada değil, odanın içinde değil. Odanın önünde, kapının önünde ben de kalayım. Getire götüre yardımcı olacak olan bir insan evladı lazım size. Canan Hanım lütfen.
Tamam, biz yarın geliriz yine. Hadi Altay.
Tamam, dolapta yemek var, ısıtırsınız.
Tamam.
Sen. Ben bile babaya gidiyorum. 10 dakika.
Sağ ol.
Tamam hadi.
Çok güzel görünüyorsun.
Kaan yavrum ya nasıl yatıyor öyle?
Sonra benim de aklım onda vallahi. Uyutuyorlar falan böyle.
Ay Metin tamam tamamlama cümleni Allah korusun ya. Kötüyü aklına getirme. Gencecik adam uyanır elbet.
İnşallah hemen atlatır.
Bana bak. Artık sana da araba maraba yok ha. Ben çocuğumu ortada bulmadım. Bu Serap'ın hali neydi öyle ben dayanamam vallahi.
Anne saçmalama ya. Bunun benimle ne alakası var? Nasıl konuyu bana getiriyorsun?
Yok kızım hiç annene bir şey söyleme vallahi haklı. O araba kullanmak iyicene öğrenilecek. Ondan sonra o koltuğa oturulacak.
Siz bayağı eskisi gibi oldunuz ha.
Ne gibi?
Ne gibi?
Annem bir şey söylüyor. Sen hemen arkasından onaylıyorsun. Olan yine bana oluyor.
Öyle mi oldu?
Ben içeri giriyorum. Sizi yalnız bırakayım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sen de herhalde karakoldan gelmişsin apar topar Canan söyledi. Kusura bakma ya böyle dertler üst üste binince insan <laughs> resmen sıra alıyor yani.
Yok canım ne kusuru. Sen nereden bileceksin?
O herif Selim'i oyuna getirmek için beni kullandı. İşte ahmaklık bende.
Ya biraz da benim suçum ya. Ben attım seni Boran Bey'in kucağına.
<laughs> Yok öyle değil o. Yani senin üstümde bir etkin var tabii. Yani sen bir şey söyleyince ben inanıyorum hemen. İkna da oluyorum.
Yani bir Selim'in savcılığını yakmadığımız kalmıştı. <laughs> Onu da yaktık birlikte.
Yok artık sen de. Nereden bileceksin canım sen? Yani sen böyle herkesi temiz kalpli sanıyorsun. Senin gibi, kendi gibi yani.
Sen de öylesin aslında.
<laughs> Sen benim elimi mi tutmaya çalışıyorsun böyle değmeler falan?
<laughs> Yok canım, öyle el mi tutulur?
Tabii tutulmaz, tutulmaz. Evet, böyle el tutulmaz. Anahtarı istedin ondan herhalde. Al. <laughs> Hadi gitsin.
Canım. Sen peşine düşmeyeceksin değil mi? Yani bu işin.
Yaptıklarının hesabını verecek o herif. Neyse sen takma bunları kafana. Hadi git. İyi geceler.
<laughs> Dışarıda kaldım.
Açar şimdi açar.
Bir yudum al bari, hiç içmedin ya. Hı, aa, yavaş.
Biraz daha iç.
Ya yandın işte, için yanıyor. Yavaş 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 iç güzelim. Tamam. Çok kaybettin, su kaybettin. İyisin bak, şu ellerini şöyle yan yana alıyorduk ya güzelim. İşte bu.
Annemin yerine sen mi kalsan acaba?
Bakarım sana biliyorsun. Her şey karşılıklı nitekim yani. Ben hastanedeyken de sen bana gelip çorba içirmiştin. Yanlış hatırlamıyorsam.
Burnumdan getirmiştin. Ben seni mi sayıkladım?
Ya sorma. Sorma, savcım burada sevgilim sevgilim diyorsun. Adamın yüreğine iniyordu biliyor musun? Az kalsın.
Rüya görüyordum ben çünkü.
Ne görüyordun rüyanda?
Yok boş ver.
Allah aşkına.
Vallahi anlatmayayım şimdi.
Söyler misin be şimdi Allah aşkına be? Hadi.
Yok yani söyletme şimdi bana.
Hayır hayır söyleyeceksin ya. Salmam ki seni. Söylemeden salmam ki seni.
Nereye gidebilirim ki?
Hiçbir yere gidemezsin zaten. Hadi anlat.
Annemleri ziyarete gidiyorduk.
İkimiz.
Dörtümüz.
Ya yavaş.
İki de kızımız vardı.
Olmaz.
Ne olmaz? Hayırdır ya sana daha düne kadar yüzük takıyordum parmağıma. Şimdi çocuk deyince bir geri vites attın sanki.
Hayır hayır tam tersi ya. Tesirine girdim.
Ne?
Hissi kablel vuku. Ya bunun aynısını ben Soner'le konuştum daha taze. Bu hayalin aynısını anlattım ya. İki kız dedim. O dedi ki bir tanesi erkek olsun. Yok dedim erkeğe ihtiyaç yok. Erkek dedim baş belası olmaz.
Konuşmadan anlaşmaya başladık desene.
Sen bir iyi ol. Bütün rüyalarını gerçekleştirmek de benim boynumun borcu olsun.
Benim için çok mu korktun Akgün?
Hiç girmeyelim oraya. Senin olmadığın bir dünya düşünemiyorum ya.
Bir şey soracağım sana ama dürüst olacaksın. Çok mu kötüydü kaza?
Yağmurcuğum bunu konuşmayalım bence. Bitti gitti. Yani daha bunun üzerine konuşmaya lüzum yok ki. Geçti gitti. Sen iyi ol yeter. Gerisi teferruat Yağmur.
Kaan'ı gördün mü?
Yok. Görmedim de iyiymiş yani. Annesi yanında zaten.
Benim yüzümden oldu ya.
Yağmur senin yüzünden değil. Bu bir kaza ve kendini suçlamaman gerekiyor. Adı üstünde kaza. Sen bilemezdin ki ne olacağını, kestiremezdin ki.
Tamam. Şimdi bana yardım et. Birlikte Kaan'ı görmeye gidelim hadi.
Yok öyle bir dünya. Bak vallahi çağırırım hemşireyi, doktoru, yığarım herkesi, bütün hastaneyi buraya. Hayır öyle bir dünya yok. Ayağa kalkmayacaksın. Sen bir iyi ol, ondan sonra istediğin kadar gör Kaan'ı ya. Kaan'ı gör, Arda'yı gör. Bütün arkadaşlarını gör ama şu an bir dinlen. Azam. Allah aşkına yapma. Kalkma sakın ayağa. Kaan'ı göreceğim diyor da Canan Hanım Kaan'ı görmek istiyorum diyor.
Ne kalkması ya? Aşkım. Aşkım iyi Kaan, bir şey yok.
Burada kal Allah aşkına.
Dinlenin ikiniz de. Tamam.
Ben geleceğim sabah. Herhangi bir şey olursa da 24 saat tamam mı? Tamam mı?
Tamam artık 10 dakika dedim hadi.
Tamam tamam hadi görüşürüz.